Edinburgh'a gidiyorsan bu beş lezzeti mutlaka denemelisin. Çünkü İskoçya sadece tarihiyle değil, mutfağıyla da sürprizlerle dolu. İlk durağımız İskoçların milli gururu Haggis. Evet, kulağa biraz ilginç gelebilir ama bu baharatlı sakatat yemeği tadına baktığınızda sizi kesinlikle şaşırtacak. İnanılmaz lezzetli. Yanında olmazsa olmaz Neeps and Tatties, yani şalgam ve patates püresi. Haggis'le mükemmel uyum sağlayan bu ikili, soğuk İskoç akşamlarının vazgeçilmezi. Üçüncü sırada Scotch Pie var. Bu mini kıymalı turtaların fırından yeni çıkmış hali tam bir başyapıt. Kokusu bile insanı mest ediyor. Tatlı severler, size de müjdemiz var. Shortbread. Bu tereyağlı kurabiyeler o kadar nefis ki ağzınızda eriyip gidiyor. Hele bir de İskoç çayıyla deneyin. Ve tabii ki Scottish Whiskey. Her yudumunda İskoçya'nın ruhunu, tarihini hissedeceksiniz. Özellikle single malt çeşitlerini mutlaka denemelisiniz. Peki sizce bu lezzetlerden hangisi daha çekici? Yorumlara bekliyoruz. Daha fazla gezi ve lezzet videosu için kanalımıza abone olmayı unutmayın.